Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu isletme.co panelimize Trendyol entegrasyon ayarlarımızı nasıl yapabiliriz konusu. Burası isletme.co panelimiz. Bu sayfaya nereden geliyoruz? Sol tarafta ayarlar başlığı altında entegrasyonları tıklıyoruz. Bakınız burada Trendyol logosunu görüyorsunuz. Pazaryeri entegrasyonlarının altında buraya tıklıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz alanlar mevcut. Bu alanlara gerekli bilgileri nereden dolduruyoruz? Dolduracağımız bilgiler burada yazıyor. Peki buraya nereden geliyoruz? Trendyol mağaza panelimizde sağ üst tarafta mağaza adımız bu şekilde yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Alt tarafta hesap bilgileri yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Bu sayfadan da sağ tarafta entegrasyon bilgilerini tıklıyoruz. Şimdi bizden en başta ne istiyor? Mağaza adını istiyor. Neydi bizim mağaza adımız? Sağ üst tarafta yazıyor. Tam entegre bizim mağaza adımızmış, yazalım. Mağaza adımızı yazdık. Mağaza linkini istiyor. Onu da bakınız yine sağ üst tarafta mağazaya git yazısına sağ tıklıyoruz. Bağlantı adresini kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya sağ tık yapıştır diyoruz. Satıcı ID kısmında ise bakınız burada satıcı ID yazıyor. Sağ tarafında da şöyle bir buton var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kopyalandı diyor. Yani hafızaya kopyalandı. Geliyoruz buraya sağ tık yapıştır diyoruz. API kısmına buraya geliyoruz. Bakınız gördüğünüz gibi burada yazıyor. Buradaki butona tıklıyoruz. Kopyalandı diyor. Geliyoruz buraya sağ tık yapıştır diyoruz. API Secret'ta yine aynı şekilde buraya geliyoruz. Kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya sağ tık yapıştır diyoruz. Son olarak token kaldı. Yine buradan kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya sağ tık yapıştır diyoruz. Kaydet butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde güncellenmiştir bilgisini aldık. Böylece Trendyol entegrasyonumuzu isletme.co panelimize tanımlamış olduk. Video içeriğini bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.